Bu videoda paranın zaman değerini basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Unutmayın ki şu an elinizde bulundurduğunuz para gelecekte aynı miktar paradan daha büyük bir değere sahiptir ve para yatırım yapılmazsa zaman geçtikçe değer kaybeder. Peki paranın zaman içindeki değerini nasıl hesaplarız? Buna iki farklı bakış açısıyla bakmak lazım. bir. Gelecek değeri, iki. Bugünkü değeri. Şimdi gelin bunu nasıl değerlendirmemiz gerektiğini örneklerle açıklayalım. Günlük yaşamımızda hemen her gün finansal kararlarla karşı karşıya kalıyoruz. Mesela alışveriş yaparken, bir gayrimenkulü kiralarken, satın alırken veya satarken, bir yatırım yaparken, işimiz ile alakalı anlaşmalar yaparken, birinden borç alırken veya borç verirken. Bu örnekler uzayıp gidebilir. Hangisinin bizim için avantajlı olduğunu paranın zaman değerini öğrenerek bulabiliriz. bir. Gelecek değerini bulmak için bu formülü kullanırız. Mesela ihtiyacı olan bir arkadaşımıza bin lira borç verdiğimizi düşünelim ve arkadaşımız bu parayı geri ödemek için bize iki seçenek sunsa. bir. Bu bin lirayı hemen şimdi vermek. iki. bin lirayı bir yıl sonra vermek. Hangisini tercih ederdiniz? Tahmin ediyorum çoğumuz bir numarayı, yani bu bin lirayı hemen şimdi almayı isteriz. Peki arkadaşımız seçenekleri değiştirse ve şöyle dese. bir. Bu bin lirayı hemen şimdi vereyim. iki. Bir yıl sonra bin yüz elli T L vereyim. İşte burada hepimiz arkadaşımızın sunduğu seçeneklerde farklı seçimler yapabiliriz. Bazılarımız birinci, bazılarımız ikinci seçeneği kullanabilir. Örneğin banka yıllık olarak yüzde yirmi mevduat faizi veriyorsa bin lirayı bankaya koyduğumuzda bin iki yüz T L yapmış olacağız. Dolayısıyla arkadaşımızın sunduğu ikinci seçenek olan bir yıl sonra bin yüz elli T L bizim için iyi bir alternatif olmayacaktır. Peki arkadaşımız üçüncü bir seçenek daha sunsa ve iki yıl sonra bin beş yüz T L vereceğim dese ve banka faiz oranının gene yüzde yirmi olarak hesapladığımızda gelecek değer bin dört yüz kırk T L olacaktır. Dolayısıyla arkadaşımızın sunduğu üçüncü seçenek olan iki yıl sonra bin beş yüz T L almamız bizim için daha avantajlı olur. Gelin şimdi de paranın zaman değerini bir başka açıdan bakalım ve ileriki bir tarihte alacağımız belli olan paranın bugünkü değerini hesaplayalım. Buna aynı zamanda iskonto edilmiş değer de denir. Bugünkü değeri formüllersek böyle olur. Mesela müşterimizle piyasada rakiplerimizin de genellikle bir yıl vadeli sattığı ürünümüz ile ilgili bir iş anlaşması yapıyoruz ve müşterimiz bize bin T L'lik aldığı ürünün parasını bir yıl sonra vermek istiyor. Biz ise değişik bir yaklaşım uygulayarak müşterimizden peşin para almak istiyoruz. Banka faizlerinin yine yüzde yirmi olduğunu varsaydığımızda sizce ideal peşin miktarını nasıl hesaplarız? Bu da bir yıl sonraki gelecek değer olan bin lirayı bir bölü yirmiye bölerek buluruz. Sonuç sekiz yüz otuz üç lira otuz üç kuruş yapar. Yani müşterimiz bize bir yıl sonra bin lira vereceğine bugün sekiz yüz otuz üç lira otuz üç kuruş da verse bu aynı şey demektir. Finansal kararlarınızda paranın zaman değerini hesaba katarsanız büyük avantaj elde edersiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Fin Invest finansal okuryazarlığın kolay ve anlaşılır olmasına yardımcı olur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.